Arkadaşlar merhaba. Bugün AutoCAD 2020 üzerinden Adidas logosu çizeceğiz. Çizime direkt başlıyorum arkadaşlar. Öncelikli olarak yatayda 31.5 uzunluğunda bir düz çizgi oluşturacağım. Şöyle geliyorum. 31.5 ESC'ye bastım. Daha sonra şuradaki şu yataydaki çizgimi 6 ve şuradan dikey bir çizgi oluşturup onda 3.5 offset diyeceğim. Offset 6 diyorum arkadaşlar. Tekrar diyorum. Offset 6 dedikten sonra şöyle offset'i yaptım. Şunu şöyle uzatıyorum. Offset diyorum. 3.5. Offset diyelim. 3.5. Şunu da şöyle uzatalım. Şimdi şu noktayı bulmuş olduk. İsterseniz şu noktaları da bulmak adına hemen şu offsetleri de verelim. 7.5 offset 7.5 diyorum. Şunu 7.5 olarak offsetledim. Ve son olarak da 8 varmış. Offset diyorum tekrardan. 8 diyorum. Şu çizgiyi de 8 olarak offsetledim. Şunu silebiliriz. Buna ihtiyacımız yok. Şimdi şurada bir çizgi var. Onu da yapalım. 8'den sonra 36.5 olarak offset diyeceğim. Offset 36.5 diyorum. Ve son çizgi 36.5 olarak offset dedim. Son olarak 68.5 varmış. O offset'i de veriyorum. 68.5 dedim. Şöyle uzatıyorum şunu biraz. Bu offset'i de vermiş olduk. Daha sonra yataydaki offsetleri verelim. Şu noktayı bulmak için ne kadar offsetlememiz gerekiyor? Şöyle tamamı kadar offsetleyeceğiz. Yani ne oluyor? Şöyle hesap makinesinden hemen hesaplayalım. 5 artı 31 artı 11 artı 32 artı 12.5 artı 13. Yani 104.5 olarak offsetleyecekmişiz. Offset'e geldim. 104.5 olarak offsetliyorum. Şöyle uzatayım. Şimdi ne kaldı? Bu çizgiyi 13 offsetleyeceğim ve 12.5 olarak offsetleyeceğim. Offset'e geldim. İlk olarak 13 diyorum. Tekrar offset diyorum. 12.5 diyorum. Bu çizgi 12.5 olarak offsetledim. Şimdi sadece çizgileri birleştirmek kaldı. Line komutunu çalıştırıyorum. Şöyle şurayı bir birleştirelim. Pardon.
Şurayı birleştirdim. Daha sonra buradan tam en son çizim noktaya bir çizgi oluşturacağım. Repeat line dedikten sonra buradan şuraya bir çizgi oluşturdum. Ve şurayı bulmak adına da şuradan 36.5'e offset dediğimiz çizgiye bir çizgi oluşturacağım. Yani buradan şuraya bir çizgi oluşturacağım. Şimdi ilk kısmı oluşturduk. Şurayı oluşturduk. Şuraya geleceğim. Burası da 11 gidip 31 gideceğim tekrardan. Ne yapıyorum? Tekrar repeat line diyorum. TK enter dedikten sonra sağa doğru 11 gidiyorum. Enter'a bastım. Sağa doğru 31 gittim. Daha sonra şöyle dursun. ESC'ye basayım. Şu çizgiyi oluşturacağım. Şunu da sağ 5 offset dersem, yani şöyle bir şey yapacağım. Şöyle uzatalım şunu. Offset 5 diyorum arkadaşlar. Çizgiyi sağ olarak offset dedim. Line'e geldim. Şurayı şurayla birleştiriyorum. Şu kısmı oluşturdum şu an. Daha sonra bunu 31 offsetleyeceğim ve burayla birleştireceğim. Tekrar offset 31 diyorum. Ve line ile, pardon olmadı. Offset 31 dedikten sonra buraya offset dedik. Line komutunu çalıştırıyorum. Ve şurayı da birleştirdim. Gördüğünüz gibi şu kısım da oluştu. Son olarak şu kısma gelelim. O kısımda şu 8'lik çizgiden 12.5'i birleştireceğim. 8'lik neresiydi? Şurasıydı. 12.5 neresi? Şurasıydı. Line'a geliyorum arkadaşlar. Şurayı birleştiriyorum. Pardon. Şöyle birleştirdim. Şuraya da çizelim. Oraya atlamışız. Yani 7.5'ten geleceğim. 13'lük şu ikinci çizgiden birleştireceğim. Şöyle geliyorum. Bu ilk çizgimde şurası, ikinci çizgi şurası oluyor. Line'a geldim tekrardan. Şu noktadan şu noktayı da birleştirdim. Daha sonra şuradan 11 gidip 120, şurası tamam 120'ymiş. Buraya ne kalıyor o zaman? Onu da hemen hesaplayalım. 120 eksi 11 eksi 31 eksi 11 eksi 31 34 35 oluyor değil mi? 35 diyelim. 32 kalıyormuş. Şurası da 32'ymiş.
Şöyle line'a geldim. L enter diyorum. TK enter diyorum. Buradan ne kadar gideceğiz? 11. 11 gidip tekrar enter'a bastım. Sağa doğru 32 birim gideceğiz. Ve 12.5 ile yani şurayla şurayı birleştireceğim. Şurayı şurayı birleştirdim. Sonra 32 offsetleyip şu çizgiyle şu çizgiyi birleştireceğim. Yani şunu offset 32 diyorum. Şöyle yaptıktan sonra şöyle şurayı birleştiriyorum. Son olarak da diyecektim. Şurayı zaten birleştirmiştik. Şurayı da oluşturmuş olduk. Şimdi çok böyle karışık gözükebilir. Ancak şu şöyle çizgileri silelim. Şunu da silelim. Şunu da silelim. Şunu, şunu, şunu da silelim arkadaşlar. Trim diyelim. Trim sağ klik diyorum. Ve şunu silebiliriz. Trim sağ klik diyorum. Şöyle bir trim sağ klik dedim. Bunları bir trimledim. Şöyle geliyorum. Şu şekilde gideceğim ve son olarak da aynen şöyle bunları silelim hatta. Şunu da silelim. Trim. Trim sağ klik diyorum. Bunları trimledim. Şunu da sildim. Gördüğünüz gibi Adidas logosunu oluşturduk. Son olarak şuraları seçip siyahla boyuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Adidas logosunu oluşturmuş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.